Evet, yeni bir dersle beraberiz. Telefonumu bir düzelteyim. Işık tam gelsin bize. Evet, şimdi kemençeyle yine çalınmadık bir şey çalacağız. Secret Garden diye bir eser var. Onun bir bölümünü çalacağız. Kemençeyle yapabileceğimiz kadarıyla. Belki duymuştursunuz müziği, bir dinleyin. Bak bak başlıyorum. Nasıldı? Heh, başlıyoruz. Tam Rum kemençeli. Eser bu şekilde. Hemen solfej yapacağım kısaca. Mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, si, do, la, sol, la, sol, mi, boş, sol, mi, yani kalın mi, mi. Bir daha buraya yapıyorum solfej. Mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, si, do, la, sol, la, sol, mi. İkinci kısas da aynı gibi. Mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, la, si. Burada si, la, si yapıyoruz. Tabii ki si, la tek yay. Diğer si tek yay. Yani mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, la, si, si, do, la, sol, la, sol, la. Burada bitiyor. Şimdi baştan sona solfej yapıp bir kez daha çalacağım ve videoyu bitireceğim. Sanırım en kısa dersimiz olacak. Mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, si, do, la, sol, la, sol, mi, mi, la, si, do, si, do, do, re, si, la, si, la, si, si, do, la, sol, la, sol, la. Öylesine öğrenmeniz için değişik bir şey olsun diye paylaştım bunu arkadaşlar. İsteyen çalabilir. Şimdi çalıyorum tekrar. Biraz da süsleme katarak çalacağım.
Buraya kadar çalışıp çalabilirsiniz. Eğer çalabilirseniz bana mutlaka Instagram üzerinden gönderin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.